İyi akşamlar dostlar. on dört Ekim iki bin yirmi dört tavan ve taban olan hisseler hemen şöyle hızlıca bir göz atalım. Arkadaşlar taban olan hisseler Artemis, Durdo, Yayla, Ofisyem, Sur Gayrimenkul, Ahsen Gayrimenkul ve Denge olarak karşımıza çıkıyor. Toplam arkadaşlar yedi tane hisse şu anda bunları baz aldık. Tabanda bekleyen adetler ise yüz elli sekiz bin Artemis'te, Durdo'da otuz dört bin, Yayla'da üç yüz otuz bir bin, Ofisyem'de otuz bir bin, Sur Gayrimenkul'de iki yüz yetmiş dokuz bin, Ahsen'de arkadaşlar gayrimenkul yatırım ortaklığı üç yüz otuz sekiz bin, Dengede de bir milyon dört yüz seksen yedi bin olarak karşımıza çıkıyor. Yarın arkadaşlar içlerinde tekrar taban olma ihtimali arkadaşlar diğerlerine göre fazla olan, bakın taban olacak demiyoruz arkadaşlar. Taban olma ihtimali diğer taban olacak hisselere göre baktığımız zaman Artemis bir adım önde gözüküyor taban olma anlamında. Ve gelelim arkadaşlar Alma'da tavan olan hisselere baktığımız zaman da burada arkadaşlar Söktaş bariz bir şekilde yarın tekrar tavan olma ihtimali oldukça fazla gözüküyor. Sebepse arkadaşlar baktığımız zaman tavanda bekleyen otuz üç milyon adet bir hissemiz var. Son yedi günlük ortalama yedi nokta elli sekiz milyon arkadaşlar. Yani son yedi günlük ortalama dört katından fazla. Bu ciddi bir rakamdır arkadaşlar. İnşallah yarın tekrar tavan olma olasılığı oldukça fazla. İkinci sırada marka var gözüküyor. Markada da arkadaşlar baktığımız zaman tavanda üç yüz doksan iki bin lot var. Şu anda yüzde yüz sekizi kadar arkadaşlar son yedi günlük işlem hacmi oranla. İkinci sırada bu. Diğerlerinde arkadaşlar Almat'ta sekiz yüz yedi bin, arkasından Metro'da yüz bir bin, Etiler'de doksan bin ve Samat'ta arkadaşlar iki yüz yirmi bin olarak karşımıza çıkıyor. Bunların tekrar tavan olma olasılığı biraz da olsa zayıf gözüküyor Söktaş ve markaya göre. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.